Buyurun, ne vardı?
İyi günler Ürperi Hanım. Ben bir şey soracaktım.
Neyi soracaktınız?
Rüyayı.
Nesini soracaktınız Rüya'nın?
Rüya okula gelecek mi diyecektim.
Buyurun deyin o halde.
Efendim?
Okula gelecek mi demeyecek miydiniz?
Evet, gelecek mi?
Gelmeyecek. Yeniden buyurun. Ne vardı?
Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Baksam da ediyorsunuz hanımefendi.
Bakın Ürperi Hanım, Rüya bir öğrenci ve bir öğrenci istediği zaman yan gelip yatıp istediği zaman okula gelemez.
Hasta kız ne yapsın efendim? Hasta hasta okula mı taşıyalım? Kim bakacak ona orada?
Ay kusura bakmayın, ben hasta olduğunu bilmiyordum. Ciddi bir şey yoktur inşallah.
Hanımefendi, bu son sorunuzdur inşallah. Cevap veriyorum, hayır ciddi bir şey yok. Eh, şimdi bu kapıyı tekrar kapatıyorum. Bir kere çalarsanız da açmayacağım, haberiniz olsun.
Ay bu kızı da hasta etti. Üşütüklük bulaşıcı mı acaba?
Gitti mi Ürperi abla?
Gitti, gitti ama gönderene kadar neler çektim. Kadın obsesif. Sahi Rüya, sen niye bugün okula gitmedin?
Canım istemiyor.
A ama Rüyacığım sen bir öğrencisin. Canın istediğinde okula gidip istemediğinde yan gelip yatacaksan. Oho! Babam boşuna döküyor onca parayı okula. Ay, o parayla eve yeni yemek takımı alırdık.
Ben odama gidiyorum.
Yazık.
Abla ne olur beni de al. Bacak kadar çocuğum ben, ne anlarım minibüsten?
Sen bacak kadar çocuksun ha? Peki arabayı kullanırken topuklu ayakkabı mı giyiyordun? Yürü hadi minibüse, yürü!
Abla, abla minibüse mahkum etme beni. Soldurma gençliğimi bu yaşta. Abla, abla, A- abla.
Beyler. Oğlum her türlü iddiasına girerim. Afet Hoca kesin bize bir şeyler düşünüyor ha.
Ya evet ya. Keşke onun arabası yerine korku tüneli arabasına binseydik.
Abi, Afet Hoca acayip intikam alacak ya. Enis odundan.
Ne yapacağız abi?
Vallahi abi hiç şansımız yok. Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Buldum. Kerem yaptı deriz abi. Biz masumuz deriz. Vallahi.
Saçmalama. Bizde arkada satmak yok oğlum. Oğlum.
Ne bizim kitabımızda ne de Guinness Rekorlar kitabında yazmaz.
Haklısınız abi. Ya bir an için paçayı kurtarırız diye düşünmüştüm. Artık anca beraber, kanca beraber.
Aferin.